Bu kızlar çıldırmış olmalı. Kızlar hava soğuk değil mi? Bu ne hal Allah aşkına ya? Duru bacağını düzelt Duru. İpek su çeker anneciğim, dikkatli ol.
Sen uzaklaştırır yani.
Evet, su içine çeker. Annesinin çiçeği. Olan oldu artık, ne yapalım? Islanmaya devam. Babanız görünce çok kızacak bana.
Neden?
Çocukları üşütüp hasta edeceksin diyecek. Tamam hadi götür. Hadi devam. Heh. Altı üstü bir su dolduracaktınız. Böyle mi olmalıydı? Anlayamadım İpek, böyle mi olmalıydı? Altı üstü bir su dolduracaktım. Bu kadar ıslanmaya gerek var mıydı?
Öyle.
Duru mutlu musun? Ecem Duru. Ay eve gidelim mi artık Duru? Ecem Duru. Eve gidelim mi artık? Anlayamadım, gidelim mi? Gitmeyelim mi? Hadi gidiyoruz eve. İstemiyor musun? Suda olmak güzel mi? Sen bir balık mısın yoksa? Kenara vurmuş bir fok musun yoksa? <laughs> Annesinin kuzusu. Oyna artık, olan oldu, ne yapalım, ıslan. Baban kızana kadar devam. Evet. Ne anneciğim o? Ne o, bot mu?
Anne.
Evet. Motorlu bot gidiyor.
Ah.
Evet, güzel mi? Baban nerede? Göster bakayım, baban nerede? Nerede baban? Baban balık mı tutuyor? Babanız buraya gelene kadar vaktiniz var. O gelince asla izin vermeyeceği için hemen arabaya gitmemiz gerekecek. Babanız gelene kadar, hatta görene kadar vaktiniz var. Oynamaya devam edin. Son dakikalarınız. Duru düzgün otur annem. Düzgün. Ayaklarını düzelt. Duru. Allah'ım.
Sanki bütün nehri bitireceğiz.
Bütün denizdeki suyu mu bitireceksiniz?
Yok, nehrin suyunu.
Bu nehir değil ki, deniz.
Denizin suyunu bitireceğiz zaten.
Bitirecek misin? Nereye götüreceksin?
Ne?
Nereye götüreceksin suyu?
Ee, buraya götüreceğim, toprağa götüreceğim.
Taşıya taşıya toprağa mı taşıyacaksın hepsini? Aman Allah'ım.
Yerini değiştireceğim.
Yerini değiştireceksin. <laughs> Duru sen ne yapacaksın peki? Duru taşımaya başladı bile. Suyu taşıya taşıya bitirecek. Duru. <laughs> Ay ayaklarım ıslanacak. Ben üşümeyeyim. Siz üşüyorsunuz bari ben üşümeyeyim. <laughs> Ecem Duru. Allah'ım şu güneşin batışına bak ne kadar güzel. Efendim?
Ya.
Evet at bakalım. Denize atabilirsin istiyorsan. Ne yapacaksın ona?
Burada. Ne yapacağım? Eve götüreceğim.
Tamam Duru sen ne yapacaksın?
Ay.
Ecem Duru. Ah Duru. Duru acaba bir dahaki sefere mayonu mu giydirsem sana ha? Daha rahat oynarsın. Ne diyorsun Duru? <laughs> Duru'nun işi çok fazla. İpek'in de işi çok fazla. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası Rusya değil. Yeni doğan çocukları, bebekleri neyse denize havuza atıyorlarmış soğuk suya. Ben de benim çocuklarımı Akdeniz'in derin sularına atıyorum. Kendileri bilir. Oynasınlar, ıslansınlar. Allah'ım şu güzelliğe bak. Yaradan ne güzel yaratmış. Evet benim kızlar yine iş peşinde. Babalarımız, babamız diyelim daha doğrusu. Orada balık tutuyor. Dur yeter yeter hadi eve gidiyoruz. Ne çık çık. Gidiyoruz işte. İpek gidiyoruz. İstemiyor musun? Ama üşüyordun.
Aa, üşümüyorum.
Emin misin? Rahatsız olmuyor musun? Hani demin azıcık bir yerin ıslanmıştı, rahatsız oluyorum diyordun.
Ah, oyun oyun. Oyun oyna deyince rahatsız olmuyorum artık.
Öyle mi? Peki. Duru sen? Ha? <laughs>
Siz yani
Allah'ım.
doldurayım ben.
Ay ay ay. Şu ceylanıma bak, seke seke gidiyor. İkinci ceylan da geldi.